Galaxy S25 Ultra, 7 farklı renk seçeneği sunuyor. Ayrıca, 3 ayrı depolama konfigürasyonu ile kullanıcılara çeşitlilik sağlıyor. Cihazın tasarımında önemli değişiklikler gözlemleniyor. Önceki modeli S24 Ultra'ya kıyasla daha yuvarlak köşelerle dikkat çekiyor. S25 Ultra, S24 Ultra'ya göre önemli ölçüde daha hafif. Bu durum, kullanıcı deneyimini olumlu yönde etkileyebilir. Cihazın 5G anteni, ses kontrolleri ve SIM kart yuvası gibi fiziksel özellikleri kullanım kolaylığı sağlıyor. Alt taraftaki Type-C portu, hızlı şarj desteğiyle geliyor. 6.9 inç boyutundaki AMOLED ekran, azaltılmış çerçeveler sayesinde geniş bir görüntüleme alanı sunuyor. Ekranın düz yapısı, kullanıcı deneyimini de olumlu etkiliyor. Ultrasonik parmak izi tarayıcısı, kullanıcıların cihaza hızlı erişimini sağlarken, yüz tanıma özelliği ek güvenlik sunuyor. S25 Ultra'nın ince tasarımı, günlük kullanımda daha kompakt bir telefon deneyimi sunuyor. Bu değişiklik, cihazı daha rahat tutmayı sağlıyor. One UI 7 ile beraber gelen yazılım iyileştirmeleri, cihazın performansını önemli ölçüde artırıyor. Uygulamaların açılışı ve animasyonlar daha akıcı hale geliyor. S25 Ultra'nın batarya ömrü, önceki modele göre belirgin şekilde artmış durumda. İlk günde elde edilen ekran süresi, S24 Ultra'dan daha fazla performans sunuyor. Kamerada yapılan güncellemelerle birlikte, 50 megapiksel ultra geniş açılı lens ve birçok zoom seçeneği sunuluyor. Bu, fotoğraf çekim deneyimini geliştiriyor. Video çekimlerinde 4K 60 FPS ile sağlanan stabilizasyon, kullanıcılara daha akıcı görüntüler sunuyor. Bu, hareketli çekimlerde oldukça önemli bir avantaj. Yeni ses silme özelliği, arka plan gürültüsünü azaltarak video kalitesini artırıyor. Kullanıcılar, video seslerini düzenlemekte daha fazla kolaylık yaşıyor. Arka plan gürültüsü azaltma işlemi, videonun kalitesini artırarak daha net bir ses deneyimi sunuyor. Bu özellik, video prodüksiyonunda büyük bir katkı sağlıyor. Samsung'un yeni AI özellikleri, kullanıcılara çeşitli faydalar sağlarken, bazıları belirli bir süre sonra ücretli hale geliyor. Bu durum, kullanıcıların beklentilerini etkileyebilir. Bibi, bazı temel işlevlerde Gemini'den daha iyi performans gösteriyor. Kullanıcılar, günlük görevlerde Bibi'yi tercih edebilirler. Bibi asistanı, kullanıcılara çok daha iyi bir deneyim sunarken, Gemini'nin beklentileri karşılamadığı belirtiliyor. Bu durum, asistanların performansını ortaya koyuyor. S25 Ultra'nın ince tasarımı ve hafifliği, kullanıcılara daha büyük bir ekran deneyimi sunarken taşınabilirliği artırıyor. Bu özellik, önceki Ultra modellerle kıyaslandığında oldukça dikkat çekici. S Pen'in Bluetooth işlevinin kaybı, bazı kullanıcılar için dezavantaj olsa da, ekran üzerindeki işlevsellik hala mevcut. Bu durum, cihazın kullanımını olumsuz etkilemiyor. Samsung telefonlardaki bazı özelliklerin kaldırılması üzücü görünse de, bu benim için büyük bir sorun değil. Kullanım alışkanlıklarıma göre, bu durum önemli bir etki yaratmıyor.
S25 Ultra'nın fiziksel ve teknik yenilikleri, günlük kullanımda belirgin bir fark yaratıyor. Bu küçük değişiklikler, benim deneyimimi olumlu yönde etkiliyor. Kısa süre içinde S25 Ultra ile ilgili daha fazla içerik paylaşmayı planlıyorum. Resmi kılıf serisi ve kısa süreli inceleme videoları yolda.